Başarılı mı yoksa başarısız mıyız? Aslında günlük hayattaki başarılar başarısızlıklardan daha fazla görünürlüğe sahip olduğu için başarı olasılığımızı gerçekte olduğundan daha yüksekmiş gibi algılarız. Genelde çoğumuz başarısızlığın farkındayken başarılı olmak için çaba sarf etmeyiz. Hatta bazılarımız oturduğu yerden kendini başarılı gösterecek motive eden kelimeler arar. Mesela bir TED videosunda başarılı bir insanın kendini ve başardığı iş konularının sürecini anlatırken o başarılı insanda ama sadece huy olarak ortak noktalar keşfedip bunları kendinde başarı unsuru olarak teselli eder. Ve bununla da kendini tatmin eder. Bu da maalesef teselliden başka bir şey değildir. Peki aşırı güvenmek iyi midir? Bunu kısa bir örnekle anlatalım. Mesela her restoran sahibi en kaliteli, en ünlü restoranlardan birinin sahibi olmayı hayal eder. Ama bu da acı bir gerçek ki yine de birçoğu üç yıl içinde kapanıp gider. Peki neden böyle oluyor? Öncelikle aşırı güven olduğu zaman gerçekçi bir değerlendirmeden uzak kalırız. Ve bu sefer sürekli olumlu değerlendirmeler yaparak işimizi olduğu gibi ilerletiriz. Bu aynı buna benzer. Genelde mutlu insanlara mutluluklarının temelini sorduğum zaman sıklıkla şöyle cümleler duyarım. Bardağı yarı boş değil, yarı dolu görmek lazım. Tamam, olumlu düşünmen çok güzel. Ama hep olumlu düşünmen başarısızlığa götürür. Ama bütün öngörülere şüpheyle yanaşırsak ve plan ne olursa olsun hep kötümser senaryolardan yola çıkarak durumu bir dereceye kadar gerçekçi değerlendirebilirsek sorunlar ortaya çıkar. Ve bu sorunları çözebilmemiz için imkan yaranır. Bu sefer yerinde saymak yerine ilerleme kaydedersin. Bir de batık maliyet anlayışı diye adlandırılan bir anlayış var. Mesela iki yıllık kazancınızdan biriktirdiğiniz paranızı bir yatırıma bağladığınızı düşünün. Ve yaşanan aksilikten dolayı iki yıl karsız beklediniz. Bu sefer üstünüze bir gerginlik çöktü. Siz geri çekilmemeye karar verip yine beklemeyi seçtiniz. Bu sefer ülkeniz yaşadığı krizden dolayı yatırımınız değer kaybetti. Aslında yine geç değil, çekilebilirsiniz. Ama sizin tahminen söyleyeceğiniz ne olacak söyleyeyim. Ya nereye çekiliyorum? İki yıldır bekliyorum, ne olacaksa olsun diyeceksiniz.
Ama bir deyim vardır değil mi? Zararın neresinden dönerse kârdır. Burada iki ihtimal var. Ya çekilip paranızın batmama riskini garantilersiniz ya da kontrolü sizde olmayacak şekilde şansa bağlı kalırsınız. Yatırımın mantığını asla unutmayalım. Ta ki paranız elindeyken kontrol sizdedir. Parayı yatırıma bağladıktan sonra kontrol başkasının elindedir. Siz sadece ya umut bağlarsınız ya da kumar gibi şansa bağlı kalırsınız. Batık maliyet anlayışına bir başka örnek daha vereceğim. Bir arkadaşım sorunlu bir ilişkide yıllardır kendine eziyet ediyor. Kadın onu yine aldattığı halde arkadaşım kadının sadakatsizliğini her yakaladığında kadın pişmanlık içinde geri gelip ve af diliyordu. Bu kadınla bir ilişki sürdürmek uzun süredir anlamsız hale gelse de arkadaşım her seferinde yumuşuyordu. Konuyu açtığımda bana sebebini şöyle açıkladı. Bu ilişkiye o kadar duygusal enerji yatırdım ki onu şimdi terk etmek yanlış olur. İşte tipik bir batık maliyet yanlışı. Özel ya da mesleki hayatta her karar risk alarak verilir. Hayal ettiğimiz şey gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Girilen yol her an terk edilebilir. Riski durdurulup bunun sonuçlarına katlanarak daha büyük riskin ihtimalini kaldırırsınız. Önemli olan risk altındayken onlara katlanmak yerine durumu bu şekilde tatmanın daha mantıklı davranış olmasıdır.